Ben Osman Gazi'nin oğlu Alaaddin Bey. Osmanlı Beyliği'nin kurucusu olan babamın yanında büyüdüm ve sağlam bir eğitimle yetiştim. Babamın vefatından sonra beylik tahtına adımım uzandı. Ancak kardeşim Orhan ile yaptığımız görüşme sonucunda onun liderlik için daha uygun olduğuna kanaat getirdim. Bu kararımın ardından kendimi ilim ve irfan yoluna adadım, bilginin sınırlarını zorlayarak ufkumu genişlettim. Zamanla kardeşim Orhan'ın daveti üzerine yanında yer aldım ve devlet işlerinde etkin bir rol üstlendim. Devletin idari yapısını düzenleyerek vezirlik sistemini kurdum ve Osmanlı tarihinde paşa unvanını kullanan ilk hanedan üyesi oldum. Ordunun düzenlenmesi, askeri teşkilatın kurulması ve beyaz başlık giyme uygulaması gibi inisiyatifleri ben önerdim ve uygulamaya koydum. Son yıllarımda Bursa'da bulunan tekkenin huzurunda geçti ve vefatımda Osman Gazi'nin türbesine defnedildim.